Sebzelerimizi yıkadık. Normalde 3 tane kabak yeterli ama benim kabaklarım küçük olduğu için birkaç tanesini kullanacağım. Daha fazlasını kullanacağım. Önce sebzeleri rendelemekle işe başlıyoruz. Önce kabakları rendeleyelim ve sebzelerimizin suyunu sıkmamız gerekiyor ki kekimiz güzel pişsin, güzel kabarsın. Önce kabakları rendeleyip suyunu sıkacağım. Mutlaka mücver ya da sebzeli tuzlu kek yaparken sebzelerin suyunu sıkmamız gerekiyor. Yoksa eğer kızartıyorsak güzel kızarmaz, içi pişmez ve her yere yağ sıçrar. Eğer fırında tuzlu kek şeklinde yapıyorsak da kabarmaz. O yüzden mutlaka suyunu sıkalım. Bir bez yardımıyla, temiz bir bez yardımıyla ya da avucumuzun içine alıp sıkabiliriz. Sıkabildiğiniz kadarını sıkın lütfen. Diğer kabaklarımı da rendeliyorum. İsterseniz içine taze soğan da koyabilirsiniz. Yeşil soğan koyabilirsiniz. Peynirleri çeşitlendirebilirsiniz. Ben normal klasik beyaz peynir kullanacağım bugün. Bu arada içine patates de koyabilirsiniz. Ben bugün patates koymayacağım. Patatesi yanında fırında ayrıca kızartacağım çünkü. Patates, havuç, pırasa, kabak hepsi çok güzel oluyor bu tuzlu kekin içinde. Evde dereotu varsa yeşilliklerden dereotu, maydanoz, başta söylediğim gibi taze soğan, yeşil soğan. Hepsi çok güzel olur içinde. Şu kabağımı da bitireyim. Hepsinin suyunu sıkayım. Daha sonra da havuçlara geçeyim. Havuçların da suyunu sıkmamız gerekiyor. Ama en iyi sıkmamız gereken kabak.
Ben bunların suyunu sıkıp sonra da havuçlara geçiyorum. Kabakların suyunu sıktım. Şimdi havuçları rendeliyorum. 2 tane havuç kullandım. Patates kullanırsanız patatesleri çok küçük, küçük küçük, minik minik küp küp halinde de doğrayabilirsiniz. Rendeleyebilirsiniz ama bence pişmesinin garanti olacağı en iyi yöntem rendelemek. Ben o yüzden hep rendeliyorum. Şimdi kek hamurunu hazırlayacağız. Bunun için 2 yumurtaya ihtiyacımız var. 2 yumurtayı kırıyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla yoğurda ihtiyacımız var. Ve yarım su bardağı sıvı yağ. Şimdi bunların hepsini bir güzelce karıştırıyorum. Tuz da bir kaşık da tuz ekliyorum. Onu da unutmadan ekleyeyim. Önce hepsini güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık. Daha sonra dilediğiniz peyniri ekliyorsunuz. Ben klasik beyaz peynir kullandım. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Başka peynirler de kullanabilirsiniz. Ve bunu da hemen karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık. Ben biraz daha peynir eklemek istiyorum. Bence güzel bir tat veriyor. Hemen biraz daha peynir ekleyip devam edeceğim. Peynirleri güzelce karıştırdım. Şimdi maydanozu ekleyeceğim. Ben bir avuç maydanoz kullandım. Güzelce yıkadım. İnce ince doğradım. Bunu ekliyorum. Daha sonra havuç ve kabağı ekliyorum. Karıştırayım, kalanını alırım içine.
Buradan sonrasında kaşıkla da devam edebilirsiniz. Kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Kalan sebzemi de içine ekliyorum. İçine 1 su bardağı un ekliyoruz. Ve 1 paket kabartma tozu. Güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık. Çok katı kıvamlı olmasına gerek yok. Şimdi fırın kabımızı alıyoruz. Önce yağlıyoruz, sonra harcımızı dökeceğiz. Tabanına biraz yağ döktüm. Her yerini yağlıyorum. Her yerini yağladıktan sonra harcımızı içine dökebiliriz.
Üzerini düzeltiyorum. Fırınımızı önceden 180 dereceye ayarladık. Üzerine çörek otu ve susam ekliyorum. Bence çörek otu çok güzel bir tat veriyor böreklere ve keklere, tuzlu keklere. Susam da ekliyorum. Şimdi 180 derece fırında yaklaşık 40 dakika kadar pişecek. Sebzeli tuzlu kekim 180 derecede yaklaşık 40 dakika kadar pişti. İçi de çok güzel pişti ve dışı da çok güzel kızardı. Hemen şöyle yoğurtla servis etmek istiyorum. Daha sıcak sıcak. Siz soğumasını beklerseniz daha güzel olur. Daha güzel çeker içi. Gerçekten çok güzel olmuş. Hem sağlıklı bir akşam yemeği hem de ara öğün olarak tüketilebilir. Bence içine tam buğday unu da çok güzel olur. Daha sağlıklı olur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer tariflerimden haberdar olmak için açıklama kısmına bıraktığım Instagram adresimi de takip edebilirsiniz.